Efendim selamun aleyküm. Bugün 22 Nisan 2024. Günlerden pazartesi, yorumlu yorum günündesiniz. Ben Sadullah Ünsal. Efendim biz toplum olarak, yapı olarak Türkiye'nin küçültülmüş bir bölgesinde, coğrafyasında yaşayan bir Düzceliyiz. Dün akşam Düzce Kültür Merkezi'nde Çerkez Derneği'nin bir organizasyonuna katıldık. Burada yapılmakta olan Çerkez Derneği binası ve eğitim merkezi ile ilgili bir hem yardım toplama hem bir kaynaşma, güzel bir geceydi. Geceye Sayın Valimiz Selçuk Aslan, Düzce Belediye Başkanımız Sayın Doktor Faruk Özlü ve Sayın Milletvekilimiz CHP Düzce Milletvekili Sayın Talih Özcan da katıldı. Gecede Ayşe Hanımefendi, dernek başkanı, çok güzel bir hitap etti o haziruna ve bu arada da emeklerinden dolayı Sayın Faruk Özlü'ye öncelikle teşekkür ediyorum dedi. Güzel o folklor ve müzik dinletilerinden güzel bir geceydi. Fakat bir tane sunucu vardı orada. Bir tane sunucu vardı. Ben bu kadar laçka, bu kadar böyle gevşek, bu kadar ne dediğini ne demediğini bilmeyen bir adama rastlamadım. Neye göre diyorsun bunu derseniz, şimdi Faruk Bey o ziyaretlerde bu derneğin, bu binanın yapılması için elinden geleni yapmış ve yapacağını da söz vermiş. Bu sunucu arkadaş diyor ki elimizde diyor kalite standartları gereği kayıt altında. Efendim tapeler elimizde. Söz verdiniz bak. Yani orada devletin valisi var, belediye başkanı var, milletvekili var. Böyle aba altından sopa göstermekler, seviyesiz ve basit ifadelerden ben rahatsız oldum. Gerçekten rahatsız edici bir ifade tarzıyla hitap etti. Hani derler ki bizde ey bu kim bu zevat kimse artık ne karın ağrısıysa harbiden karın ağrıttı orada da der ki adam sözünden at yularından tutulur. Faruk Özlü'nün sözü sözdür ve yerine getirir. Tabi Düzce'yi ve dengeyi bilmediği için karışık kuruşuk konuştu. Bu arada biliyorsunuz Talih Özcan da geceye katılanlardandı.
Hastanesinde, postanesinde tabiri caizse, köyünde, kentinde, mahallesinde insanların gönlüne taht kuran bir yapısı var. Yani bir milletvekilini görmüyorsunuz Talih Özcan'da. Talih Özcan'la baktığınız zaman kendinizi görüyorsunuz. Mütevazi kişiliğiyle, meselelere samimi yaklaşımıyla her yerde olduğu gibi çok güzel bir yaklaşım içinde insanlara ve bir bilinen demeyelim de artık yani muhalefeti kalite, zarafet ve saygı, kibar ölçülerde yapan, muhalefet de yaptığı zaman yapıcı muhalefet noktasında bir dokunuşu olan bir milletvekili. Tabiri caizse burada biz Talip Bey'le bugün de Sayın Doktor Faruk Özlü'ye hayırlı olsun ziyaretine gittik birlikte. Orada öyle denk geldi. Hayırlısı olsun inşallah. Faruk Bey'deki nezaketle, mütevazilikle, Talip Bey'deki nezaket ve mütevaziliği görünce Düzce hakikaten güzel insanlar tarafından yönetiliyor, yönlendiriliyor diye bir intiba oluştu bende. Bakmayın sunucunun dediğine, ettiğine, eylediğine, adam sözünden tutulur. Bunlar adam gibi adamlar. Bunlar adam gibi adamlar efendim, güzel şeyler de olacak inşallah önümüzdeki zaman diliminde. Yani böyle olmalı siyaset. Neyi paylaşamıyoruz ki? Yarın bu makamlar gelir geçer. Makamadan şereflenen değil, makamı şereflendiren insanların isimleri bitmez, tükenmez, unutulmaz. Bakın Düzce'de bir Necmi Hoşver'i kimse unutmuyor. Rahmetli Avni Akyol'u kimse unutmuyor. Niye? Onlar da insanlara gönülleriyle dokundular. Gönülleriyle hitap ettiler. İşte şimdi seçilen belediye başkanları ve siyaset yapan insanlar işte bu güzel insanlardan pratikte, teoride, gelmişte ve gelecekte bu güzel insanlardan örnek almalılar. Siyaseti zenginleşmek, siyaseti itibarlaşmak adına kullananlar mutlaka zenginliğinden, mutlaka itibarından bir şeyler kaybedeceklerdir. Enaniyetsiz, yani siyaset, makam, mevki sadece bir araç olmalı. Amaç olduğu zaman o amacın altında insanlar eziliyor. Zaafları çıkıyor meydana. Efendim para zaafı çıkıyor, efendim makam zaafı çıkıyor, erkekler için kadın zaafı çıkıyor, dünyalık zaafı çıkıyor. Bu zaaflar çıktığı zaman da siz kendinizi güçlü zannediyorsunuz. Aslında güçlü olmuyorsunuz, gücünüzü kaybediyorsunuz. Netice itibariyle Yeni seçilen belediye başkanları. Mesela geçtiğimiz günlerde bir Beyköy'de Kaledibi diye bir yer var. Kaledibi güzel bir mesire alanı. Mesire alanı harika bir yer. Bu Osman Başkan kazandırmıştı bunu buraya. Tabii siyaset bayrak yarışına benzer. Fatih Ocak Başkan da buraya bir fiyatlandırmış. Yani kişi başına, işte efendime söyleyeyim araç başına. Bu niye böyle oldu? Olsun tabii. Belediyelerin imkanları zayıf. İkincisi o kadar yatırım yapılmış. Üçüncüsü her nimetin bir külfeti var kardeşim. Oraya geleceksin püfür püfür hava. Mangalını yapacaksın, çöpünü temizleyecekler, onu edecekler, bunu eğlenecekler. Arabanı park edeceksin. Efendim, bundan niye para alınıyor? Bence rakamları ikiye katlaması lazım. Fatih Başkan buradan size söyleyeyim. Çünkü orası hani fevkaladenin fevkinde bir alan, çok muhteşem bir alan. Mesela Aydınpınar tesisleri. Belediyelerden baktığınız zaman. Buraya girişin ücreti. Girme kardeşim. Silah zoruna mı getiriyorlar? Aydınpınar'daki o tesisler, o yapılar, efendime söyleyeyim o altyapılar ve üst yapılar ve oranın konsepti. Hakikaten Erdem Yılmaz müdürü buradan tebrik ediyorum. Gerçekten büyük bir emek sarf etti. Güzel bir şey ortaya çıkardı. İşte bunlar Faruk Özlü'nün tercihleri, güzel tercih etmiş. Fatih Ocak Başkanım da orada gerçekten insanların daha huzurlu, daha mutlu, daha keyifli anlar geçirmesi için oraya Osman Başkan'dan aldığı bayrağı devam ettiriyor ve oradaki rakamlar bana göre az. Biraz daha olmalı. Çünkü oraya insanlar namaz kılmaya gitmiyor. Oraya orası şey değil, cenaze, taziye evi değil. Orası ne? Orası keyif yeri. Keyfin bedeli olmaz. Hani derler ya, bizim bir atasözümüz var. Atlan der, avradın yediğine, geçtiğine bakılmaz der. Yani bizdeki anneannede. O zaman ne var? Bu tür yerlere giderken, bu nimetlerden faydalanırken ekonomik külfeti varmış. Katlanmayacaksan gitme kardeşim. Hani durumdan vazife çıkarıp da insanlar fuzuli bir şeyler yapabilir. Ben özellikle Fatih Ocak Başkan'ı tebrik ediyorum. Evet, biraz daha %50 daha artırmasına fayda var. Çünkü orası çok güzel bir yer. Aynı zamanda Beltur bünyesinde belediyenin bu tesisleri, Akçakoca'daki Vilayetler Evi, Akçakoca Bey Konakları, efendim Mutfak Sanatları Merkezi, bu şeydeki Özür dilerim, bu kalıcı konutlardaki yer, efendim diğer yerler, 23 Nisan Parkı, buralar çok güzel yönetiliyor. Hakikaten insanlar buraya geliyor. Efendim fiyatlar artıyormuş. Artacak tabii. Artacak, fiyatlar yerinde durmuyor ki. Ekonomik sıkıntı mı var? Var. Büyük sıkıntı var. Ha bunlar çözülmeli mi? Çözülmeli. Ne zaman çözülür Allah bilir. Ama çözülecek. İşin eninde hani bugüne kadar insanlar devamlı yani lüks yaşamaya çalıştılar. Bakın Avrupa'da bir insan 50-60 yaşına gelmeden ev alamıyor. Karı koca çalışsa bile. Ama Türkiye'de bundan 5 sene önce, 10 sene önce karı koca asgari ücretten aldıkları kredilerle evler aldılar. Her nimetin bir külfeti var. Bugüne kadar sizi müreffeh yaşam standartlarınızı aracınızla, telefonunuzla yaşam standartını yükseltmiş bir hükümet bugün yanlış yapmış, doğru yapmış, eksik yapmış. Ekonomik sıkıntı var mı? Var. Ama bu ekonomik sıkıntıyı hissetmemiz için ekonomik zirvemizi gördüğümüzden hissediyoruz. Dün daha iyiydi. Onu iyi yapan da onlardı. Sayın Cumhurbaşkanı liderliğindeki ekip yaptı bunu. Ha bugün inşallah düzeltilir. Şimdi Nasrettin Hoca geldi aklıma. Nasrettin Hoca'ya bir dilenci gelmiş. Demiş bana demiş bir şey verir misin? Vermem. Az vermem demiş. Çok ver demiş. Hani çok da sana yakışmaz. Az da bana yakışmaz. Nasıl olacak? Yani insanlarda doyum noktasında, talep noktasında, istek noktasında ne var? Bir doyumsuzluk var. Nasıl para kazanmak, paranın sonu yok. Yani insanlarda ne kadar kazanırsan kazan bir o kadar daha çok istiyorsun. Kalite artıyor, istekler artıyor. Ama hayatta mutluluğun da bir formülü var. Mutluluğun formülü şu. Birinci formülü şu. Beklentin az olacak. Az beklentin olacak. Ama mutluluğun formülü ise hayatta mutlu olmak için ya imkanlar artacak ya istekler azalacak. Ya imkanlar artıracağız ya istekleri azaltacağız. Hem imkanlar artmadan hem istekler artarsa o zaman mutsuzluk var. Efendim bugünlerde bugün bir Düzce Belediyesi Meclisi şekillenecek. Buradan belediye başkan yardımcıları şekillenecek. Herkes bekliyor görevlendirme şu bu. Ben de şuna inanıyorum.
Düzce'yi ilçelerinde ve merkezinde muhalefetiyle ve iktidarıyla öncelikle memleketin, beldenin, ilçenin, merkezin ortak kazançlarında, ortak menfaatlerinde, ortak akılla yönetilirse bu memlekette huzur ve mutluluk olur. Diğer türlü muhalefet yapmak çok güzel. Hani çok kolay. Hani ne diyor büyüklerden bir tanesi? Cahil olmak ne güzel. Her şeyi biliyorsun. Bunu neden kullandım? Bir Davut Güloğlu vardı. Aklımda karışık sorular bölümüne geldik. %30'a yakın oy almıştı. Bayramda bunu gören var mı Düzce'de? Bayramlaşmada gören var mı? Düzce'deki hastanede gören var mı? Düzce'deki cenazede gören var mı? Ve geldi gitti. Aylarca burada dedik ki garip gurbetçi gelecek gidecek. Bir hesaplar vardı, kitaplar vardı, tutmadı. Çekti gitti. Nerede bu Güloğlu? Yok. Olmayacaktı zaten. Olmayacaktı. Olmaz da. Ve netice itibariyle geldiğimiz noktada Düzceli böyle sabah çiği der ya, hani yağmur vardır bir de sabah çiği. Sabah çiği kadar nemlenen insanlardan bir verim beklememeli diye düşünüyorum. Efendim çarşamba günü akşamı saat 6'da Yorumlu Yorum'da buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun.